Oo. Sırf bunun için bile bu cihaz kullanılır. Su haznesindeki suyu boşaltmak olacak. Merhaba arkadaşlar, Vip Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün bir çamaşır kurutma makinesiyle birlikteyiz. Arçelik 9 kilogramlık A++ enerji türünde. Model numarası 910 KMG. Teknik özelliklerini birazdan ekrana yansıtacağım. 9 kiloluk bir çamaşır kurutma makinesi. Kurulumla ilgili detayları vereyim, sonra teknik özellikleri vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, uzatma kablosu kesinlikle kullanmayınız diye bir etiket var ürün üzerinde. Siz de kullanmayın. Biz de buna uygun olarak uzatma kablosu kullanmadık. Prize bağladık. Tabii ki de direkt fişi prize takmıyoruz. Yüksek akım korumalı akıllı bir priz takıyoruz. Herhangi bir markayı seçmeyin. İnternetten yüksek akım korumalı prizler var. Bilinen markalardan seçmeye özen gösterin. Sebebi cihaz yüksek akım çekeceği için çalışırken, yüksek devirlerde yüksek akım çekeceği için elektrik hattınızı fazlasıyla ısıtabilir. Yani eviniz yeni ise elektrik hattınıza güveniyorsanız tabii ki de koruma olmadan da kullanabilirsiniz ama bu sefer ürünün kullanım kılavuzunda sigorta, akıllı sigortalı priz ibaresi olduğu için bu sefer garanti kapsamı dışına çıkacak. Yani çift taraflı bir koruma var. Ürünü yüksek akım çektiğinde priz kesiyor, hattınızı koruyor. Aynı şekilde yıldırım, şimşek gibi durumlarda da yüksek akım geliş gidişlerini engelleyerek cihazı korumuş oluyorsunuz. Özel olarak kullanın. Programlara bakalım hızlıca. Hijyenik havalandırma, hijyenik kurutma, hızlı 30 dakika, gömlek, yorgan, kuş tüyü, spor, kot, pamuklu, pamuklu ekonomik, sentetik, karma, havlu, hassas, günlük. İkinci kullanımım, karmayı kullanacağım. Filtresini göstereceğim. Şu filtre, şu an içinde havlu var. Şurası günlük, her kullanımda bir değişiyor. Şu an içi boş filtrenin. Kullandıktan sonra göstereceğim size ne kadar dolduğunu. 9 kiloluk, yani 7-8 kiloluk bir çamaşır kocası göstereceğim. Kurutma işlemi bittikten sonra şu gördüğünüz hazneye su birikiyor. Yani alınan su burada biriktiği için atık su. Bunu ütünüzde kullanabilirsiniz. Atık su derken nemli, ıslak olan çamaşırdan alınan su olduğu için bu kireçsiz su olarak değerlendirilebilir. Ütülerde kullanılabilir. Şurada ayrıca bir filtre var. Bu filtre şu kısımda. Bu filtre de aylık temizlik yapılması gereken yer. Açılması, temizlenmesiyle ilgili tüm detaylar görselde var. Ayrıca kullanım kılavuzunda var.
İçeride gene koku, parfümle ilgili aparatı taktığımız kısım orada. Şurayı açmadan kesinlikle dışarıdan herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Şurası kullanımda değişen, temizlenen filtre dedik. Şu kısımda 3-4 kullanımda, 3-4 haftada bir değişen kısım. Yani toplamda 3 filtremiz olmuş oluyor. Çok fazla temizlik filtre varmış, işte su boşaltıyormuşuz gibi düşünmeyin. Bunların toplamını hepsini yapsanız en fazla 10 dakika sürer. Her kullanımda yaptığınız şey şu. O da 1-2 dakikalık bir işlem, bir şey yok. Süpürgeyle de çekebilirsiniz. Vurarak da ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Çalışırken kapağı çektiğiniz zaman duruyor. Daha sonra şuradan süreleri göstereyim size. Yani en kısa program zaten 2 saatlik, 3 saatlik. Mesela 2 saatlik. Karma, havlu 3 saatlik, hassas günlük 1.50, hassas 1 saatlik. Bunu tecrübe ettikçe süreleri en uygun seçim yapacaksınız. Burada gözüken, dijital ekranda gözüken sürenin birebir aynısı çıkmayacak. Çünkü ürün içeride bulunan sensörlerle sürekli veri aldığı için yani nem sensörleri var. İçeride nem varsa, yani ıslaklık varsa devam edecek. Bu ortalama bir süre veriyor. Yani 3 saat 29 dakika. Pamuklu ekonomi. Ekonomik mod da süre uzun oluyor. Pamuklu 3 saat 40 dakika. Bir de temizlik kurutma işlemini yaptıktan sonra, kurutma işleminden sonra filtrenin ne kadar tozu çektiğini göreceğiz. Yani biliyorsunuz kurutma cihazları özellikle elbiselerde, kıyafetlerde tozları çekmesiyle bu aralar popüler. Bir de bakalım bizde ne kadar çekiyor. Evet, şu an karma modda çalışıyor. Son yarım saati. Çıkan ses bilmiyorum videoya nasıl geliyor. Teknik özelliklerde 65 desibeldi. Ama şöyle tarifleyebilirim. Gece saatlerinde bunu çalıştırırsanız, yani sizden uzakta değilse, yan odadaysa, banyodaysa, banyonun kapısı kapalıysa gene iyi, rahatsız etmez de kapısı açık herhangi bir odadaysa uyutmaz. Yani bir tık yüksek. Ama gün içinde bu fark edilebilir bir ses değil. Onu söyleyelim. Şimdi bir de şu kapak testini yapalım çalışırken. Açtığınız zaman otomatik durdurması lazım. Evet, gördüğünüz gibi durdurdu. Devam edelim şimdi koyup. Programı tamamladık. Kapattık. Kapağı açıyoruz. Oo, çok sağlam. Ciddi bir kuruluk. Şu an hafif bir sıcaklık da var tabii ki. Sıcak havayla kuruladığı için. Asıl amacım filtreyi göstermek. Şimdi birazdan filtreyi şu boşalttıktan sonra filtreyi göstereceğim. Evet, yaklaşık 8 kilo 9 kilo arası bir çamaşır vardı. Şimdi filtreye bakacağız. Tek kullanımlık. Arkadaşlar bunlar.
Şu gördüğünüz toz çamaşırlardan çıktı. Hatta şu kapağını açalım. Bir saniye. Yıkanmış olan çamaşırdan çıkan toz. Oo. Sırf bunun için bile bu cihaz <laughs> kullanılır. Biz bunu üstümüze giyecektik ya, yıkandı diye. Yıkanmış çamaşırın tozu, tüyü. Özellikle saman nezlesi alerjisi olan insanlar için kurutma cihazı şart. Şimdi bu filtreyi tabii ki temizleyeceğiz. Günlük. O tek kullanımda bir değişen filtre. Şu da 3 kullanımda, 4 kullanımda bir temizlenen, değişen diyorum pardon. İkisi de temizleniyor arkadaşlar. Bunu da temizleyeceğiz. Evet. Evet, diğer unutmamamız gereken şey tabii ki de program bittikten sonra su haznesindeki suyu boşaltmak olacak. Ben ilk seferde unutmuştum. Şu an iki sefer üst üste 8 kilo çamaşır yıkayınca full. Hazne full. Bunu boşaltacağız.